Bronkoskopi nedir? Neden ve nasıl yapılır? Kaynak Memorial Sağlık Grubu Sağlık Kütüphanesi. Bronkoskopi çeşitli akciğer hastalıklarının tanı ve tedavisinde solunum yollarını detaylı görebilmek için yapılan bir işlemdir. Bronkoskop denilen bir cihazla yapılmaktadır. Bronkoskopi sadece tanı için değil, tedavi amaçlı da uygulanabilen bir yöntemdir. Memorial Şişli Hastanesi Göğüs Hastalıkları Bölümünden uzman doktor Füsun Soysal, bronkoskopi işlemi hakkında bilgi verdi. Bronkoskopi nedir? Bronkoskopi, akciğer ve solunum yollarındaki sorunları teşhis ve tedavi etmeye yardımcı olabilecek bir işlemdir. Genellikle lokal anestezi kullanılarak yapılmaktadır. Nadiren de olsa bazı durumlarda genel anestezi gerekebilmektedir. Bronkoskopi işleminde ince, plastik bir kamera tüpüyle akciğerler ve solunum yolları incelenmektedir. Bronkoskopi işlemi burundan veya ağızdan yapılabilmektedir. Bronkoskopi gerektiren yaygın nedenler kalıcı bir öksürük, nefes almada zorluk, enfeksiyon durumu, göğüs röntgeni veya B T taramasında görülen anormal bir bulgudur. Bronkoskopi akciğerlerdeki tümörleri ve kanamayı tespit etmeye yardımcı olabilir. Ayrıca mukus veya doku numuneleri almak, hava yollarındaki yabancı cisimleri veya diğer tıkanıklıkları gidermek veya tedavi amaçlı değerlendirilebilir. Bronkoskopi neden yapılır? Akciğerde herhangi bir enfeksiyon olması, özellikle sigara içen kişilerde zatürre durumu. Tedaviye rağmen geçmeyen öksürük, akciğer dokusundan biyopsi alınması, akciğerde tümör şüphesi ve tümörden parça alınması, mukus temizliği veya tümör gibi bir tıkanıklığı giderme. Tıkanmış hava yolunu açık tutmak için hava yoluna bir stent, küçük bir tüp yerleştirilmesi, akciğerde kanama olması durumunda kanamanın yerinin tespiti ve durdurulması, akciğerlerin yakınındaki lenf düğümlerinden biyopsi alınması, solunum yollarını tıkayan yabancı cisimlerin çıkarılması için bronkoskopi işlemi yapılabilmektedir. Bronkoskopi işlemi nasıl yapılır? Bronkoskopi lokal anestezi ve genel anestezi altında yapılabilen bir işlemdir. Lokal anestezi altında yapılan bronkoskopide lokal anestezik ilaç püskürtülerek burnun içi ve boğazın arkası uyuşturulmaktadır. Ayrıca işlem esnasında hastanın rahatlamasına yardımcı olmak için sakinleştirici ilaç da verilebilmektedir. Sakinleştirici uyuşukluğa neden olabilir ancak kişiyi uyutmaz. İşlem sırasında hasta kalp atış hızı ve kan basıncını kontrol etmek için bir monitöre bağlanabilir. Parmağa nabız oksimetresi adı verilen bir cihaz da takılabilir. Bu cihaz kanın oksijen içeriğini kontrol eder ve bronkoskopi sırasında hastanın ekstra oksijene ihtiyacı olup olmadığını gösterir.
Göğüs hastalıkları uzmanı bronkoskopun ucunu burun deliğinden aşağıya doğru boğazın arkasından nefes borusuna yönlendirir. Dar burun deliklerine sahip hastalarda işlem ağızdan yapılabilmektedir. Bronkoskopi sırasında göğüs hastalıkları uzmanı bronkoskopun ucundaki kamera sayesinde bronşların içini detaylı olarak görebilir. Akciğerde bulunan enfeksiyon, tümör, kanama ve diğer anomaliler gibi durumlar araştırılabilir ya da tespit edilebilir. Bronkoskopi işlemi sırasında gerekli görülen durumlarda akciğerden bir veya daha fazla numune alınabilir. Örnekler incelenmek üzere patoloji laboratuvarına gönderilir. Genel anestezi altında yapılan bronkoskopi işlemi genellikle tedavi durumlarında tercih edilmektedir. Ayrıca kanama riski yüksek tümörlerde, bazı yabancı cisim çıkarılması vakalarında ya da kritik solunum yetersizliği gelişebilecek hastalarda da tanısal amaçla uygulanabilmektedir. Uygulama öncesi yapılması gerekenler. Bronkoskopiden bir hafta önce aspirin gibi kan sulandırıcı ilaçların bırakılması tavsiye edilebilir. Buna ek olarak işlemden en az yedi sekiz saat önce hiçbir şey yememek veya içmemek gerekmektedir. Uygulama sonrası yapılması gerekenler. İşlemden sonra herhangi bir komplikasyon yaşanmadığından emin olmak için hasta bir iki saat müşahede altına alınır. Ağız ve boğaz muhtemelen birkaç saat uyuşacaktır. Uyuşukluk geçene kadar ortalama üç saat yemek yenmemeli veya su içilmemelidir. Uyuşukluk geçtikten sonra boğaz ağrısı, öksürük veya ses kısıklığı yaşanabilmektedir. Bronkoskopi işlemi sonrasında birkaç gün boğaz ağrısı veya ses kısıklığı olabilir. Bronkoskopi işlemi sonrasında aşağıdaki durumlar yaşanırsa mutlaka doktora başvurulmalıdır. Bir günden fazla ateş, göğüs ağrısı, nefes almada zorluk, öksürükle fazla miktarda kan gelmesi. Bronkoskopi işlemi ne kadar sürer? Lokal anestezi altında yapılan bronkoskopi işlemi genellikle yaklaşık on beş otuz dakika sürer. Bununla birlikte bronkoskopi öncesi hazırlık, bronkoskopinin işlemi ve sonrası için yaklaşık üç saat süre gerekebilmektedir. Bronkoskopi işlemi riskli midir? Bronkoskopi genellikle güvenlidir. Bronkoskopiden kaynaklanan komplikasyonlar ise nadir görülmektedir. En sık görülen komplikasyon biyopsi bölgesinde kanamadır. İşlem sırasında oksijen seviyesi düşebilir, bu durumda oksijen verilebilir. Bronkoskopiden sonra herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol etmek için uzman hekim göğüs röntgeni isteyebilir.